Merhabalar, Özge Hoca ben. Evde Fitness Egzersizleri sekizinci bölümdeyiz. Hepinize iyi antrenmanlar diliyorum. Şimdi vücudumuzu ısındırıp işte bütün kaslarımızı devreye sokmak için bir egzersizle başlayacağız. Bacaklarımızı geniş bir şekilde açıyoruz. Evet, dizimizi büküp bir sağ, bir sol şeklinde geriye doğru kalçamızı uzatıyoruz. Evet, yaklaşık yirmi saniye boyunca bu hareketi tekrarlıyoruz. Ve toparlandık. Şimdi ilk başta olduğumuz gibi yapacağımız hareketler yine aynı. Kollarımızı öne doğru çeviriyoruz. Evet. Aynı şekilde geriye. Bacaklarımızı açtık. Gövdemizi yana doğru büküyoruz. Esniyoruz. Evet, diğer tarafa. Bacaklarımızı bir tık daha geniş açtık. Kalçayı geriye doğru uzatıyoruz. Bir dizimizi bükerek kalçayı geriye doğru uzatıyoruz. Bacağımızın iç kısmını gerdiriyoruz. Aynısını diğer bacakta. Evet, gövdemizi çevirdik. Yaylanıyoruz. Evet, aynısını diğer bacak. Çok güzel. Bacağımızı, e, ayağımızı kendimize doğru çektik, uzatıyoruz. Çektik, uzatıyoruz. Evet, aynısını diğer ayakla da yapıyoruz. Bacağımızın arkasını ve ayağımızı devreye sokuyoruz. Çok güzel. Şimdi ilk hareketimiz nabzımızı yükseltecek bir egzersiz olacak. Bunun için evet, yere doğru indik. Eller omuzların altında. Dizlerimizi yerden kaldırıyoruz. Uzattık, çektik ve havaya sıçradık. Bu. Evet, yukarıya doğru sıçrıyoruz. Nabzımız biraz yükselecek burada. Yaklaşık yirmi saniye, otuz saniye boyunca da bu egzersizimizi yapıyoruz. Şimdi bir nefes kontrolümüzü yapıp sonra ana egzersiz bölümümüze geçeceğiz. Dizler bükülü, nefes alıp veriyoruz. Aldık kocaman bir nefes. Evet. Kollarımızı, bacaklarımızı salladık. Şimdi yapacağımız ilk harekette göğüs bölümümüzü çalıştıracağız. Topumuzu aldık. Evet. Dumbbell'ımızın da bir tanesini alıyoruz.
Evet. Şimdi dizler bükülü, başımızı da yasladık. Bir elimiz karnımızda. Dirseğimizi yana doğru açtık. Ve ortada sıkıştırıyoruz. Evet, göğüse tek taraflı odaklanıyoruz. Nefes aldım. Aldım. Burada biraz denge de devreye girecek. O yüzden karnımızı içeri çekip sıkıyoruz. Kontrolümüzü yapıyoruz. Çok güzel. Aynısını diğer kolla da. Evet. Çok güzel. iki yirmi veya üç on beş şeklinde tamamlayabilirsiniz bu egzersizimizi de. Topumuzu kenara aldık. Evet, şimdi omuz bölümümüzü çalıştıracak bir egzersizle devam edeceğiz. Omuz ve kolumuzun ön bölümünü çalıştıracağız beraberinde. Şimdi önce nefes alıyoruz. Dirsekten kolları büktük. Hop, yukarıya doğru kollarımızı kaldırıyoruz. İndik ve açtık. Büküldük. Yukarı uzattık. İndik ve açtık. Çok güzel, devam. Alıyoruz nefes. Hop. Yandan da aynı şekilde göstereyim, net algılansın. Gövdeden, evet, dirsekleri büktük. Ondan sonra yukarı uzattık. Evet. Tekrar büküldük. Yukarı uzattık. Devam. Evet, iki yirmi veya üç on beş şeklinde egzersizimizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi kollarımızı bir kere bir salladık. Yapacağımız egzersizde bu defa yine omuz bölümünü çalıştıracak bir egzersize devam edeceğiz. Dumbbelllarımızı tekrar alıyoruz. Dirsekler yerle paralel. Karnımızı içeri çektik. Dirseklerimizi hop yukarıya doğru çeviriyoruz. Aldık nefes. Evet. Yerle paralel. Evet. Bir rotasyon hareketimiz var. Çok güzel. Bunu da tamamladıktan sonra lastiğimize geçiyoruz. Evet. Şimdi burada evet, ellerimiz önce omuzların altında. Bir elimizin altına lastiğimizi sıkıştırdık. Diğer elimize de lastiği sarıyoruz. Evet, karnımızı içeri çektik. Çapraza doğru bakıyoruz. Dirseği geriye doğru açarak uzatıyoruz. Kolumuzun arka bölümünü çalıştırıyoruz. Nefes aldım. Evet, aynısını diğer kolla da yapacağım şimdi. Evet, bir elimle tutuyorum. Lastiğimizi gerginleştirdik. Yine karşıya bakıyorum. Hop, dirseğim gövde yanında. Evet, geriye doğru uzatıp kolumuzun arka bölümünü çalıştırıyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi e, oturarak lastikle devam edeceğim.
Bir egzersizimiz var. Sırt bölümümüzü çalıştıracağız burada. Önce buradan göstereyim, sonra yan dönüp aynısını göstereceğim. Evet. Ayaklarımızın altına lastiği taktık. Çapraz bir tutuş yapıyoruz. Elimize lastiği bir kere sardık. Eğer çok bolsa biraz daha, e, bir kat daha sarabilirsiniz. Evet. Arkada yerle paralel olacak şekilde kollarımızı yine açıyoruz. Evet. Kürek kemiklerimizi birbirine yaklaştırıp uzaklaştırıyoruz. Evet, karnımız içeride, sırtımız dik. Şimdi aynısını yandan da göstereceğim. Evet. Elimize bir kere sardık, sırtımız dik duruyor. Eğer bacakların arkası çok gerginse dizleri bükebilirsiniz. Onun için de ayrıca esneklik çalışmanız gerekiyor. Hop. Aldım nefes. Çok güzel. Bu egzersizimizi de bitirdikten sonra bacak bölümünü çalıştırmaya geçiyoruz. Evet, şimdi bacağımızı, kalçamızı çalıştıracak bir egzersize devam ediyoruz. Bacaklarımız kalçayla omuz genişliğinden biraz daha geniş açık. E, goblet squat'ta olduğu gibi parmak uçları biraz daha yanlara bakabilir. Kalçamızı geriye doğru aldık. Evet, kalçamızla birlikte, e, ağırlığımızı öne doğru savuruyoruz. Hop, kalçayı sıkıyoruz. Karın içeride. Kettlebell'miş gibi dumbbell'ımızı kullanıyoruz. Aynı şekilde yandan da göstereceğim. Kalçayı geriye aldım. Kalça kuvvetiyle öne doğru itiş yapıyorum. Hop, sıkıyorum. Evet. Yine aynı şekilde iki yirmi veya üç on beş şeklinde tekrarlayabilirsiniz bu egzersizimizde. Şimdi bacağımıza ağırlığımızı takıyoruz. Son bacak hareketimizi yapacağız. Diğerine de. Şimdi yandan, e, daha net görebilirsiniz. O yüzden yan duracağım size. Şimdi bir ayağımızı öne doğru aldık. Ellerimiz serbest de olabilir, birleştirebiliriz veya belimize de olabilir. Diğer bacağı geriye doğru çapraza uzatıp hop çekiyoruz. Evet. Öndeki ayağımız sabit. Arkadaki ayağımız yere yakınlaşıp uzaklaşıyor. Aynısını şimdi diğer bacakla da göstereceğim. Öndeki ayağımı sabitledim. Diğer bacağımı çapraza doğru uzattım. Çekiyorum. Evet. Çok güzel. Şimdi bu hareketimizi tamamladık. Ee, karın ve kor bölgemizi kuvvetlendirmeye yönelik bir egzersizlerle devam edeceğiz. Evet, kum torbalarımızı çıkartıyoruz.
Şimdi ilk hareketimiz için topumuzu aldık yine. Evet. Topumuzun üzerine dirseklerimizi yasladık. Sağlam bir şekilde tutuyoruz. Bacaklarımızı uzattık. Topumuzla daireler çiziyoruz. Evet, karnımızı sıkı tutuyoruz. Çok güzel. Bunu da aynı şekilde yirmi saniye, otuz saniye boyunca tekrar edebilirsiniz. Evet, core bölgemiz için olan bir egzersizdi. Şimdi diğer egzersizimiz de yine aynı şekilde core bölgemizi kuvvetlendirecek. Şimdi bunun için yine dizlerimizi büktük. Ellerimiz yerde. Bacaklarımız gergin. Topuklarımızı yere basıyoruz. Evet, bir parmak ucumuza uzandık. Değiştirdik. Şimdi diğer parmak ucuma. Nefes alıyorum. Aldım. Evet, yine düz konuma gelip tekrardan parmak uçlarına uzanıyorum. Evet. Çok güzel. Bunu da yine yirmi saniye, otuz saniye boyunca tekrar edebilirsiniz. Şimdi esnemelerimizi de yapıyoruz ve egzersizlerimiz bitecek şimdi. Kolumuzu çektik. Dirsek arkasından tutuyoruz. Nefesimizi düzenliyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Evet, diğer kol. Çok güzel. Bacakları açtık. Gövdeyi yana doğru uzatıyoruz. Aynı şekilde diğerine. Bacakları geriye doğru aldık. Parmak uçları karşıya bakıyor. Evet, bir dizi büktük. Diğer bacak. Evet, öne. Evet, diğer bacak. Parmak ucumuzu kendimize doğru çektik. Arka bölüm gerdiriyoruz. Diğeri. Evet, antrenmanımız bitmiştir. dokuzuncu antrenmanda görüşmek üzere.